Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, 13-19 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, evet şu sıralarda Venüs ve Mars Koç burcunda ilerliyor. Sizin için güzel bir alanda, bu da aşk hayatınızı hareketlendirecek anlamına gelir. Evet, ilişkiler, kadın, erkek, çevrenizde bu dönemde kalabalıklar çok olabilir. Güneş ve Merkür de Kova burcunda, o da zaten iletişim evinizde genel anlamda hayatınızdaki haber trafiğini, iletişim trafiğini arttırıyor. Bu iş görüşmeleri getirebilir size, yeni teklifler, yeni tanışmalar getirebilir. Bunlar tabii aşk hayatınızda da bazı hareketlenmeleri ortaya çıkarabilir. Haftanın ilk günü Ay Başak Burcu'nda, daha çok hani böyle işinize, kariyerinize, genel anlamda sorumluluklarınıza odaklanabileceğiniz bir gün. Bu zaman zaman üzerinizde baskı yaratabilir, biraz sıkıntı verebilir. Salıdan itibaren rahatlıyorsunuz. Ay teraziye geçecek çünkü. Dış dünyaya, sosyal konulara, keyif aldığınız kavramlara, arkadaşlarınıza zaman ayırabilirsiniz. Çarşamba günü bir arkadaşınızla aranızda ufak bir gerilim olabilir veya flörtünüz veya sevgilinizle aranızda kıskançlık nedeniyle biraz böyle ya da inatçılıkla ilgili, hani benim dediğim olsun, senin dediğin olsun gibi böyle bir ufak mücadele olabilir. Burada daha anlayışlı davranmanız gerekiyor. Cuma'dan itibaren Ay Akrep Burcu'nda olacak pazar gününe kadar. Yalnız kalma isteğinizin artabileceği bir günler. Salı ve çarşamba eğer çok yorulursanız, ki yorulabilirsiniz, daha fazla hani etrafınızda insan ve kalabalık olacak gibi. Bu nedenle perşembeden itibaren zaman zaman biraz kendinize özel yalnız kalabileceğiniz ortamlar ayarlamak, bu şekilde kendinizi, kafanızı biraz dinlemek çok faydalı olabilir. Pazar günü ise Ay Yay burcunda. Bugün zaten hani enerjiniz yüksek olacak, motivasyonunuz yüksek olacak. Rahatlıkla dikkat çekebilirsiniz. Kendi arzularınız, istekleriniz için rahatlıkla eyleme geçebilirsiniz ve etrafınızdaki kişileri de iyi motive edebileceğiniz, onlara da o iyimser enerjinizi verebileceğiniz bir gün olacak sevgili yaylar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.